11. Hadis. Şüpheli şeylerden kaçınmak. Resulullah'ın torunu, gül kokulusu, gözlerinin nuru Ebu Muhammed Hasan bin Ali radıyallahu anh diyor ki, Resulullah'tan şunu ezberledim. Seni şüpheye düşüren şeyi bırak, şüpheye düşürmeyen şeye yönel. İbn Hacer el-Heytemi, bu hadis dinin önemli esaslarından biridir. Muttakilerin dayanağı olan takvanın aslıdır der. İbadet, muamele ve nikah ile ilgili meselelerde ve diğer hükümlerde şüphelileri terk etmek ve bunların hepsinde helalden ayrılmamak Müslümanı takvaya götürür. Bunun şeytani vesveselerini kesmede genel bir faydası vardır. Bunu dünya ve ahirette çok faydalıdır. Hazreti Ebu Zer el-Gıfari, takvanın mükemmel olmasının haram lokma korkusuyla bazı helali terk etmek olduğunu söyler. Fudayl ise şöyle der: İnsanlar takvanın ağır olduğunu zannederler. Bana sadece iki şey geldi. Ben onların en ağır olanını aldım. Bu da şüpheli olanı bırakıp şüpheli olmayanı almaktır. Hassan bin Ebu Sinan da şöyle der: Hiçbir şey takvadan daha hafif değildir. Bir şey sana şüphe verdiğinde onu terk et. Şüphelilerden sakınıp kesin olana yönelmekle Müslüman, haysiyetini yerilmekten kurtardığı gibi, Yüce Allah'ın haram kıldığı şeylere düşmekten de kendisini korur, kalbi huzursuzluk ve kararsızlıktan kurtularak mutmain olur. Çünkü şüpheler kalpte huzursuzluk ve kararsızlığın meydana gelmesinin sebebidir. Büyük günahları işleyip farzları terk eden, sonra da şüpheli şeyleri terk etmeye çalışan kişinin bu mutlakiliği karanlıktır. Böyle bir takvanın samimiyetinden şüphe edilir. Bundan dolayı Hazreti İbni Ömer sivrisineklerin öldürülmesi sonucu bıraktıkları kan izinin hükmünü soran Iraklılara Hüseyin'i öldürmüşler, bana sivrisinekliğin kanını soruyorlar demiştir.
Birisi Bişir bin el-Haris'e annesinin kendisine karısını boşamasını emrettiğini, bu durumda ne yapması gerektiğini sordu. O da şu cevabı verdi. Eğer annesine her konuda itaat etmiş, sadece hanımını boşama konusunda itaat etmesi kalmışsa, annesinin istediğini yerine getirsin. Şayet hanımını boşama konusunda annesine itaat edecek, sonra da gidip annesini dövecekse, annesine itaat etmesin. En büyük kayıp ve helak, şüphelileri alışkanlık haline getirmektir. İslam denge dinidir. Helal, haram ve şüpheliler konusunda da denge gözetilmelidir. Dengesiz huzursuzluk kaynağıdır.